Evet. Devam edelim. Şimdi list box'lara bakalım. List box'lar text box aslında benziyor arkadaşlar. Hemen hemen benziyor. Şunları ben bir sileyim. İstemiyorum, şunlar dursun. Tamam. Şunların ikisi kalsın. List box'lar text box'lara benziyor. Tek farkı şu. Bayağı geniş oluyor. Yani büyük oluyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Çoğu şeyi görebiliriz burada. Text box'tan farklı olarak mesela. Şimdi şöyle bir uygulama yapalım. Ben buraya isim soy ismimi gireyim. Text box'a aktaralım mesela. Pardon, text box'tan ismimi soy ismimi gireyim. List box'a aktaran bir uygulama yapalım mesela. Şimdi tıkladık. Tamam. Şimdi bunları silelim. İçindeki kodları silelim. Şunu da silelim ilk önce. Tamam, sıfırladık. Şimdi geldik. Uygulama ne? Buraya adımızı soyadımızı yazacağız. Buraya aktaracak bu butona bastığımız zaman. O yüzden bunun içine giriyoruz. Şimdi listbox 1'deki listbox 1'e items add diyoruz. Yani bir şey ekleyeceğiz. Nereden ekleyeceğiz? Textbox 1'deki text değerinden. Tamam. Şimdi çalıştıralım. Bakın. Burada diyor ki listbox 1, yani burası item ekle diyoruz. Tamam. Nereden ekleyecek? Textbox 1'den. Buradan. Şimdi mesela ben buraya bunu soyadımı yazıyorum. Ekle diyorum. Bakın listbox'a aktardı. Neden? Çünkü bu textbox 1. Burası da listbox. Burada diyor ki listbox 1'e bir item ekle diyor. Textbox 1'den. Bakın tekrar tekrar bastıkça ekliyor. Bu şekilde. Şimdi daha da bir değişik örnek yapalım. Mesela şöyle olsun. Bunu kopyalayalım. Adımız, soyadımız. Bir sürü bilgi girelim. Daha sonra girdiğimiz bütün bilgileri de listbox'a aktaralım hepsini. Deneyelim. Şöyle birkaç tane ekleyelim. Tamam. Şimdi bunun için bunların ismine bakalım bir. 2, 3, 4, 5 diye geçtim. Tamam. Şimdi ilk bilgimiz ne olsun mesela? Ad soyad bilgisi. Hatta onu biraz güzelleştirelim. Şöyle yapalım. Bir tane label ekleyelim. Gerisini kopyalayalım. CTRL C, CTRL V yapıyorum. Tamam. Buraya ad soyad yazalım.
Numara, telefon yazalım. İşte adres, il yazalım. Şimdi listbox'a biz bu şekilde öğe ekliyorduk, değil mi? Şimdi biraz da hani birden fazla. Mesela bak, textbox 1'den değeri almışız. Tamam, 2'den de değer gelecek. 3'ten de değer gelecek. 4'ten de değer gelecek aynı şekilde. Şimdi birden fazla değer kullanacağımız için karışıklık olmaması açısından mesela buraya ad soyad yazıyorum. Çünkü textbox 1'den gelen değer ad soyad değeri olacağı için. Şimdi boşluk bıraktım. Artı koydum. Bakın buraya tekrar artı koydum. İkinci değerimiz neymiş? Telefon. Bakın tekrar bir çift tırnak açtım. Çift tırnak bu arada text olarak algılar. Yazı olarak algılamaz çift tırnak. Boşluk bıraktım. Textbox 2'den gelen text değeri. Bunu da buraya ekledik. Üçüncü değerimiz neymiş? Bu telefon, bu adres. Bakın buraya hemen adres yazıyoruz. Kaydediyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Textbox 3'ten gelen değer. Neymiş bu? İl. Tamam. Bunu da yazalım. İl yazalım. Textbox 4'ten gelen değeri. Niye böyle oldu? Artı koymayı unuttuk çünkü. Textbox 4'ten gelen değeri. Ama bakın buraya son kısmı göstereyim kodun. Genelde göstermezler. Hiçbir şey koymuyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Sonradan artı koymuyoruz. Şurayı da şöyle bir sonradan alacak şekilde çekeyim. Bakın. Ad soyad textbox 1. Tel textbox 2. Adres textbox 3. İl textbox 4 yazdık. Ctrl S yapıyorum. Kaydedip çalıştırıyorum. Şimdi bir deneyelim. Adımızı soyadımızı girelim. Tamam. Telefon, adres, il. Butona bastım. Bakın hepsini ekledi ama ne oldu? Tam olarak göremiyoruz. Biraz büyütmemiz lazım. Şöyle yapalım. Bunu biraz genişletelim ki tamamen eklemiş mi onu da görelim. Şöyle yapsak bu kadardan görürüz büyük ihtimalle. Girelim. Telefon, adres, il yazalım. Tamam. Bakın gördüğümüz gibi bütün bilgiler geldi. Adres Bursa yazalım. İli de Bursa yazalım. Bursa 1 yazalım mesela. Bakın ikinci eklendi. Ad soyad adminferik, telefon 536, adres Bursa il, il de yine Bursa 1 olarak eklendi. Birden fazla basarsak sürekli eklenir. Bakın çok da fazla eklersek buraya scroll geliyor. Şunu da göstereyim mesela. Şöyle yapalım.
Basalım, bakın gördüğünüz gibi bilgileri bu şekilde görebiliyoruz. Nasıl yaptık? Kod kısmından bakalım. Dedik ki listbox 1'e item ekle dedik. Ad soyad değerini textbox 1'e, yani ilk önce başına ad soyad yazdık çift tırnak arasında, bunu text olarak algıladı. Daha sonra textbox 1'den gelen text değerini aktardık. Yani buraya ad soyadı biz buradan manuel olarak yazdık. Adminferik ise buraya yazdığım textbox 1'den gelen değerden geldi. Yani ben buraya ne yazarsam buraya o değer gelecek. Tel değeri yine text olarak geldi. Ama textbox 2'ye ben 536 yazdığım için ilk başlarda, hatta son girdiğim değere de bakalım. Bakın. En son ne yazdıysam o kayıt altına alınıyor. Bu şekilde. Mesela textbox 3, textbox 4 bu şekilde gidiyor. Kolay gelsin.